Yankı dedi ki baba ben seni yalnız bırakmayacağım dedi. İzmir'e doğru yola çıkalım. Aman aman. Ben böyleydim, böyle oldum. Şimdi de böyle miyim? Yuu. Arkadaşlar ben zaten şampiyonum yani. Yankım da gelmiş. Ulan baş başa da güzelmiş ha. Alo. Yemeğini yedi, yattı. İnanılmaz bir duygu biliyor musunuz? <laughs> İşte odamız böyle. Günaydın. YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben bugün var ya inanılmaz iyiyim arkadaşlar. Neden derseniz bugün artık yarışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bugün İzmir'e yola çıkacağız ama dün artan öğünlerimle birlikte, yani artan yüklemelerimle daha fazla yemek yedim. Bugün deliksiz bir şekilde uyudum ve inanılmaz dinç bir şekilde uyandım. Bugün ne yapacağız derseniz bugün aşağıya ineceğiz birazdan, birlikte yeni son yüklemelerimin öğünlerini hazırlayacağız arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız peki? İzmir yol vlogu sizlerle olacak arkadaşlar. Yankı okuldan çıktıktan sonra Selma ile birlikte doğru İzmir'e gideceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar ya, çok şükür bitirdik be kardeşim. Çok şükür be. Ulan var ya, iyi ki varsınız be. Siz de beni çok motive ettiniz. Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun yaptığınız yorumlar vesaire beni inanılmaz motive etti arkadaşlar. Gerçekten şu süreci eksiksiz, kusursuz bir şekilde tamamladık. Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şu like'lara her zaman olduğu gibi bu aralar yarıyorsunuz, geçiyorsunuz kardeşlerim. Like tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olup beni 1 milyon abone yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Zaten 1 milyon bugün yarın oluruz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Efsane gün, efsane yükleme günü, efsane yemeklerle buluşacağım bugün başlasın ve İzmir'e doğru yola çıkalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda mekana geldik. Burası benim arkadaşımın restoranı diyebilirim. Bütün diyet süresince öğünlerimi burada yedim arkadaşlar. Bugün de artık son yüklemeler olduğu için dünle bugün mutfağa giriyorum arkadaşlar. Özenle kendim makrolarımı kendim hazırlamak zorundayım. Çünkü emin olmak istiyorum. Öğlen arkadaşlar şimdi birlikte ilk öğünümü hazırlayacağız. Acayip eğleneceğimiz yemek dolu bir gün olacak. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere bu tartıyı ben evimden getirdim. Kendi tartım vasıtasıyla öğünlerimi tartıyorum. Çünkü gramajı gramajına yemem gerekiyor. Şu an tarttım pirincimi. Şimdi kıymamızı tartacağız ve kıymamızı da pişireceğiz. Evet, bu da kıymamız arkadaşlar. Toplamda kaç grammış bu? Tamam, süpersin be. 600 gram almış. Okey.
Evet, kıymamız da hazır arkadaşlar. Onu da yağsız tavada kavuracağız bunu. Şöyle atıyorum. Okey, süper. Bu arada arkadaşlar pirincimiz de burada şu anda. Pirincimizi de haşlayalım. Kıyma ile birlikte hemen yememiz lazım. Evet arkadaşlar, şimdi pirincimiz de haşlanıyor. Kıymamızı da koyduk. Kavuracağız kıymamızı da. Bak şimdi size saatleri de söyleyeyim arkadaşlar. Toplam 5 tane öğünüm var bugün. 9, 12, 15.30, 19 ve 22. 19'u muhtemelen yolda yiyeceğim İzmir'e giderken. 22'de otel odasında yiyeceğim arkadaşlar. Sonrasında gecede muhtemelen yüklemelerimiz olacak arkadaşlar. Hamburgerciye, pizzacıya falan gideceğiz. Oo, pilav da köpürmeye başlamış. Bakalım şişmiş mi? Güzel şişmeye başladı. Arkadaşlar kıymalarımız burada hazır. Mis gibi ya, mis gibi, yemin ediyorum mis gibi. Pilavımız da şurada hazır arkadaşlar. Bunu da süzeceğiz şimdi, güzel bir soğuk suya tutacağız. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Okey. Gramajımızı tartalım. Pilavlarımızı, pilavımızı daha doğrusu koyalım arkadaşlar. Ne dedik? Makrolarımızı sadık olacağız. 125 gram, 125 gram. Bunu da şimdi pilavımızın yanına koyalım. İşte ellerimle hazırladım kıymalı pilavım arkadaşlar. Şöyle alalım, dışarıya çıkalım şöyle. Havada güzel, hafif yağmurlu bir İstanbul sabahına uyandık. Şöyle bir keyif ala ala kardeşim manzaraya karşı. Oo. Arkadaşlar afiyet olsun bana. Yani kaşıkla yemek yemeyi özlemişim. Aynur Hanım teşekkür ederim. Ben şimdi biraz işim var. Geçiyorum. Öğlen tekrar buradayız. Abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet canlar, canımın işleri. Ofise geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere montajımı yapıyorum. Vücut geliştirme videosunun. Onu hazırlayacağım. Birazdan son halini veriyorum. Çıktı alacağım, yükleyeceğim ve sonra artık kardeşim artık keyif zamanı. Artık işleri de durdurup dinlenme, bacaklarımı yukarı kaldırma ve akşamı bekleme saati, sonra da zaten ne yapacağımızı biliyorsunuz. Arkadaşlar geldim, biraz yoğunluk var. Öğle arası şu anda. Burası birazdan tıklım tıklım olacak. Yemekhane inanılmaz yoğun şu an, görüyor musunuz yemekleri kardeşlerim, böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, patateslerimiz geldi. Of, tatlı patateslere bak. Tavukları alabilir miyim? 15 gram fıstık ezmem var.
Köfte tavuk pirzola.
Fıstık ezmesini şöyle pilavın üzerine bıraktım arkadaşlar. Şöyle alabilirim. Teşekkür ederim. Aman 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 aman. Hoppa. Neyse ben artık yiyorum arkadaşlar. Böyle bir lezzet yok bu arada ya. Lezzet yok. Böyle bir şey yok. Vallahi yok. Arkadaşlar hemen şimdi vakit olmaz diye markete geldim. Marketten tüy dökücü krem alacağım. Bugün tüm vücudumu tüylerden arındırmam gerekiyor. Neden derseniz yarın boya olacağı için boyanın tutunması için tüyleri yok etmemiz gerekiyor. Bu bir reklam değil. Tüy dökücü krem aldım arkadaşlar. 3 tane. Biraz yetsin istiyorum çünkü. Arkadaşlar şimdi ofise geldim. İşlerimi bitirdim, video yükledim ama size bir şey göstereceğim kardeşim. Kardeşim videoyu zaten gördünüz siz biliyorum da. Yine de göstereceğim. Bu nasıl bir kapak oğlum? Oğlum ben böyleydim, böyle oldum. Şimdi de böyle miyim? Ben böyleydim, böyle oldum. Şimdi de böyle miyim gerçekten? Yuu, yuu. Ya gerçekten <laughs> çok şaşırdım fotoğrafı yapınca. Bakar mısınız arkadaşlar, koyunca yan yana şok oldum. Eminim sizler de şok olmuşsunuzdur. Birazdan video yayınlanacak yani bir iki saat sonra. Tepkilerinizi acayip merak ediyorum. Yani izlemediyseniz muhakkak gidin geçen haftaki o videoya. Yani cuma günkü videoya. Bu video ne zaman girdi bilmiyorum ama 29 Eylül'de yayınlanan bu videoya gidin. Tepkilerinizi çok merak ettim. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi artık burada işimiz bitti. Eve geçiyoruz.
Artık vücuttan su da çekildi kardeşim. Bakar mısın şuraya? Dinamit gibi, yemin ediyorum vücut dinamit gibi. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, eve geldim. Saçlarımı yaptım. Güzel banyo oldum. Tüylerimi aldım. Her şeyle hazırım. 3,5 öğünümü yemek için şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Somon yiyeceğim, balık yiyeceğim. Daha sonrasında da 2 öğünümü paket yapacağım. Eve çıkacağım ve doğru nereye gidiyoruz kardeşim? İzmir'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Oy. Oy. Eyvah eyvah. Eyvah. Oblikler moblikler her yer açılmış iyice. Vücutta su yok zaten. Oy bak burası da açılmış. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben zaten şampiyonum. Yani kendimle yarıştım ve kendimi geçtim tekrardan. Ve gerçekten şunu söyleyebilirim ki ben kendimi şampiyon gibi hissediyorum. Hatta 2-3 gündür öyle hissediyorum. Şampiyonluk turları atıyorum aslında böyle yürürken ederken. Çünkü başardım arkadaşlar. Çok uzun bir yoldu. Şimdi önümüzdeki yıl için planlar yapacağım. Hemen yarışmadan sonra bakalım neler olacak. Arkadaşlar şimdi geldim. Kıymamız var, pilavlarımız var. Onları haşlayacağız. Son öğünlerimizi hazırlayacağız. Son iki öğünümüzü yanımıza alacağız. Şöyle pilavlarımızı bir dökelim. Evet, kıymamızı da şöyle şuraya bırakalım arkadaşlar. O da pişsin. Kıymalar şimdiden renk değiştirmeye başladı arkadaşlar. Bunu gece 10'da yiyeceğim. Bunları paketleyelim. Şimdi artık yiyeceğim öğüne geçebiliriz. İnanılmaz bir lezzeti var gençler. Evet arkadaşlar, somonumuz, yer fıstığımız, pilavımız hazır. Burada da akşamki menülerimiz hazır. Artık gidebiliriz. Artık şunları da bir yiyip kendimize gelelim ya. Evet. Evet arkadaşlar, Yankım da gelmiş, Yankım da gelmiş, Yankım da gelmiş. Yankım için çok mutluyum arkadaşlar. Neden dersiniz? Yankı'yla doğru dürüst hiç ilgilenemedim şu süreçte. Yani aslında elimden gelen her şeyi en iyisini yapmaya çalıştım. Buna eminsin değil mi Yankım? Gerek doğum gününde olsun, gerek özel günlerinde, hediyelerinde, her şeyinde yanında olup elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Çok güçsüz, dermansız olduğum zamanlarda bile. Ama bitirdik mi?
Bitirdik.
Aynen. Şurada 24 saatimiz bile yok. Yarın şu saatlerde deli gibi yemek yiyip deli gibi seninle oynayacağım böyle lan. Oynamayı özledim seninle Yankı. Gerçekten diyorum babam ya. Gerçekten diyorum arkadaşlar, Yankı ile oynamayı, Yankı'yı öpmeyi, Yankı'yı böyle kucaklamayı, boğuşmayı falan özledim. Çünkü halim yok. Hatta Yankı ile birlikte ne yapacağız Yankı? Futbol derslerine başlayacağız. Aşağıda. Hadi bakalım arkadaşlar. Selma ablanız da burada hazırlandı. Çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, yola çıktık gidiyoruz ama önce Rexx'e bir benzin almam lazım. Görmüş olduğunuz üzere 56 kilometre kalmış, sarı yanıyor. Toplamda da yolumuz şuradan göstereyim 4,5 saat arkadaşlar. Gençler, sürpriz bir gelişmeyi sizlerle paylaşmam gerekiyor. Yan koltuk boşaldı gördüğünüz üzere. Selma'yı tekrardan eve bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ufak bir rahatsızlığı var herhalde. O yüzden de yani evde gelemeyeceği bir durum oldu. Öyle yani arkadaşlar, Yankı'yla ama Yankı dedi ki baba ben seni yalnız bırakmayacağım dedi. Babacım iyi ki varsın. Teşekkür ederim. Cansın, cansın. Merak ettin değil mi? Aynen. Ve gerçekten işin zor kısmını hallettik. Yüzdük, yüzdük. Kuyruğuna geldik Yankıcığım. Artık keyifli anlar bir de. Aç değilim artık. Çok aç değilim. Zaten yolda giderken seninle ufak bir mola vereceğiz. Acıktığın anda da bana söylüyorsun, tamam mı? Hemen mola veririz. İstediğin her şeyi alırım sana. Hemen söyle, dururuz. Tuvaletin geldiğinde söyle. Ulan baş başa da güzelmiş ha. Şş, alo. Sevdim yalnız ha. Vallahi billahi arkadaşlar, Yankı'yla hayatımda ilk defa baş başa seyahat edeceğim. O yüzden böyle ayrı bir coşkuya girdim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdi biz yoldayız. İlerleyen süreçlerde tekrar sizlerle olacağız. Öpüyorum hepinizi. Bu arada bir yandan da yeni videonun tepkilerine bakıyorum. Yorumlara bakıyorum. Paylaşılıyor storylerde falan. Bayağı övgüler dolu mesajlar geliyor, yorumlar geliyor. O yorumlar beni mest ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz. Yankı bakın birazcık uyuyor şu anda. Dinlenmek istedi. Hava da hafiften kararmaya başladı. Saatlerimiz 6-7'de durmamız gerekiyor. Çünkü bir öğünüm daha var. Bir şey de yiyemediğim için durmuyorum çok fazla. Zaten surat iyice çekilmeye başladı, farkında mısınız? Yedikçe daha fazla suratım çekiliyor. Çünkü derinin altındaki suyu iyice almaya çalışıyoruz. Pirinç vasıtasıyla, karbonhidrat vasıtasıyla arkadaşlar. Öyle yani molada görüşmek üzere. Babacığım uyandın mı? Arkadaşlar Yankı geldi. Vallahi bir koydu kafayı. Full uyudu. Ben de hiç durmadan geldim ama 2 saat 47 dakikamız kaldı. Bayağı bir yol aldık. Şimdi ilk molada gireceğiz çünkü saatlerimiz 7. Evet. Hadi gel bakalım. Ben öğünümü alayım böyle bir. Yankı Tom da gelsin. Evet arkadaşlar, Bursa'yı geçtik. Bir yerde durduk. Tam olarak neresi olduğunu bilmiyorum. Durduk ve burada Yankı ile birlikte ufak bir şeyler atıştıracağız. Yankı da abur cubur yiyecek. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Baba oğul yolculuğumuz devam ediyor Yankı Tom'la birlikte.
İzmir'e artık 38 dakikamız kaldı. Aslında İzmir'e geldik. İl sınırının çevresindeyiz. Ama biz Batuhanların yanına gideceğiz. Batuhanlarla birlikte olacağız. O yüzden onların yanına 38 dakikamız kaldı. Aslında İzmir'deyiz şu anda. Öyle yani arkadaşlar, gidince tekrardan görüşürüz. Gece yolculuğumuz Yankı Tom'la birlikte. Keyifler yerinde mi? Devam ediyor. Evet Yankıcığım, gel bakalım seni şimdi Zorba diye bir mekana geldik. Rexx'i bıraktık şöyle arkadaşlar. Yankı ile birlikte takılıyoruz. Gece alemlerde takılıyoruz. Bu arada inanılmaz bir yorgunluk var üzerimde arkadaşlar. Köpek gibi yorgunum yani. Deli gibi yorgunum diyebilirim. Selamlar arkadaşlar, geldik. Ölüyorum ya. Vale'deki arkadaş diyor ki abi diyor defilasyonunu gördüm Instagram'dan.
Olay bitti.
Manyak kurumuşsun diyor. Ama çok yorgun gözüküyorsun diyor. <laughs> Dedim ki öyle bir yorgunum ki arkadaşlar. Turgay da aynı podyumda birlikte yarışacağız Turgay'la birlikte. Yankı Tom da burada. Yankı Tom'a da birazdan tavuk söyleyeceğim. Ama önce enerjimi geri almam lazım. Yemeğimi yemem lazım acilen. Arkadaşlar hemen geldik. Yankı da acıkmış. Bakın bakın bakın. Yankı ne yiyor? O da tavukla pilav yiyor arkadaşlar. Helal olsun lan sana. Bir de ayran içiyor. Güzel mi ayran? Ya dedim sana. Aferin sana be. Yolda hep abur cubur ama dönüşte şov var yarın Yankı. İnanamıyorum lan, şov var yarın. Yarın şov yapacağız. Yiyeceğiz sürekli bir şeyler. Çok mutlu oluyorum Sıla, bildiğin gibi değil. Çocuk gibi mutluyum. Aferin sana be aslan be. Arkadaşlar birazdan biz de yiyecekmişiz. Batu hocam beni acayip heyecanlandırdı.
Bak normalde kırmızı et yemiyorum biliyorsun. Sırf size
Öyle mi? Bak şimdi bakacak onun tadına. Patatesli yiyeceğiz mi hocam?
evet. Patates yiyeceğiz.
Vallahi mi ya?
Evet.
Ne, kola var mı? Yok.
O yok.
O yok işte.
O yok.
O yok işte.
Bu da sırf sizin için yani. Deniyorum hani görün diye hamburgeri nasıl mekanın.
Aynen. Aynen. Saat gecenin 1'i oldu bu arada.
Evet.
Yankı uyuyor. Mecbur bu şekilde uyuyor arkadaşlar. Otele henüz gitmedik. Turgay kardeşim orada takılıyor. Batu şimdi bizim için hamburgeri deniyor.
Burada yiyebilirsiniz abi.
Vallahi mi?
Evet.
Güzel mi? Tamam. İyi, süper. Uzağa gitmeyeceğiz. Yankıma bakın ya. Yemeğini yedi, yattı. Üzerine de 2-3 kat şey serdim, şal serdim. Aslanlar gibi uyuyor. Evet arkadaşlar, hemen size bakın ne göstereceğim şimdi. Yankı bu arada hala uyuyor. Saat gecenin 2:15'i, hamburgerimiz geliyor. Hamburger yiyeceğim oğlum. Hamburger yiyeceğim. Surata bak, öleceğim. Geldi.
Merhabalar.
Getirdi. Getirdi kral.
Yan masanın ikramı Batuhan Bey gönderdi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Şöyle alayım.
Biraz malzemesi eksikmiş ama tadınızı beğeneceğini düşünüyor kendisi.
Evet abi, çok beğeneceğim. Turgay zaten gömmeye başlamış. Arkadaşlar yüklemeye devam ediyoruz. Ya herhalde biz sabaha kadar yemek yiyeceğiz böyle. <laughs> Yani şunu günlerdir
Biber yok değil mi içinde?
kıyamıyorum şunu yemeye, biliyor musun? Oo, parça düşmüş.
Özlemiş miyiz?
Hem de nasıl be. Özlenmez mi? Şöyle göstereyim size gençler.
Aman Allah'ım bu ne ya? İnanılmaz bir duygu biliyor musunuz? Herhalde diyeti bozduktan sonra en çok yiyeceğim şey hamburger olacak. Tamamen bozduğumda. Batu Yankı'yı alıyor arkadaşlar.
Dön bana dön.
<laughs> Dur dur Yankı. Batu abini alacaksın kucağına.
Yat böyle.
Sen yat.
Yat böyle bakayım aslan. Yat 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 yat. Yat yat yat. Oo. Dön abi neyle besliyorsun sen bunu?
Ağırdır o. Ağırdır o.
Ha?
Topçu o ya. Gülüyor bir de ya. Uyanıp uyanıp gülüyor. Alamıyorsan şey yapma.
Bir şey yapabilir misin?
Ağır geldi Batu'ya. Batu kollarına yakışmadı be.
Abi vallahi bu neymiş ya?
Oğlum 8 yaşında o. Çocuk şey, bebek değil o. <laughs> Son öğünümüzü aldık bu geceki. Batu yoruluyorsa iner ha, yürür o. Gece saatlerimiz 2:30 oldu arkadaşlar. <laughs> Ay Allah. Allah. Batu sana güzel bir şey göstereyim mi? Bir tane al tadına bak. Selma bunu yaptı şey için.
Nedir o?
Selma'nın bu şey ünlü bir kurabiyesi bizim aramızda ailede. Bir tane al bakalım ne hissedeceksin.
Ne diyorsun?
Sıla sen kesin denemen lazım. Sen kesin seveceksin.
Şekersiz tabii değil mi?
Şeker ve kakaolu biraz yağlı. Ağza felaket dağılan bir şey. Ya ben bunu bir yiyorum kral. Nasıl? Çok iyi değil mi? Dedi bunu şey...
Niye gece gece bana böyle bir şey yaptın?
Abi bir tane daha. Duramıyorsun kendi kendine ama öyle bir şey bu.
Ver, ben arabada tutarım bunu.
Kral onu bir yarışmadan sonra yiyeceğiz.
Ben tutarım arabada, merak etme.
Hayır. Bak değişik bir macera yaşadın Yankım ya. He? Ne bileyim böyle gecenin bu saatinde sen uyanacaksın böyle kucakta. He? İlginç oldu değil mi?
Peki gülerek uyanması?
Öyle hep güler o.
<laughs> Vallahi çok gülerdim.
O gülecim benim. O gülecim, o canımın içi o. Hep güler o. Gel bakalım.
Abba! Neredeymiş kurabiye?
Ya Batu oğlum bak onları bir özel yaptırdım. Gözünü seveyim ya.
Bu arada bunlar bozulur abi.
Bir
Ben bunları buzdolabına kaldırayım.
havaalanında bir otelde kalıyoruz arkadaşlar. Bugün öyle olacak. Şunu alayım. Batu ablam paylaşmış beni. Benden gidip ablama yazmışlar. İşte kardeşin çok kilo vermiş. Hasta mı? Bu işi anlatmak çok zor ya.
Çok zor.
Yazıyorum ki kadına, ablacığım yağımız ve su kaybettiğimiz için Ondan kaynaklı diyorum.
Ama şöyle düşün. Yani toplumun yüzde kaçı %3 yağ oranını görmüştür.
Aynen, aynen. Bilmiyorum.
Açıklayamazsın.
Bir de şey diyorum ben bir de şöyle bir şey geliştirdim. Diyorum ki aslında biz insan olarak böyle doğuyoruz.
<laughs> Doğru.
<laughs> Doğru.
<laughs> Aynen.
Eski insanlar böyleydi.
Evet.
Bu yağlar onlar bunlar çıkmadan önce neydi abi?
<laughs> Güzel bir yaklaşım ama.
Yalan mı?
Evet.
Böyleyiz ya. Aslında normal bir insan bu zaten. O ablak surat değil aslında.
Bizi alıştırdılar 5 öğün yemek yemeye.
Aynen.
Sonra her gün böyle. Bulldog gibi.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, işte odamız böyle. Biz Yankı ile burada yatacağız bu gece. Normalde biz burada Selma, Yankı, ben kalacaktık. Üçümüzdük. Şu anda İzmir'de oda kalmamış arkadaşlar. Hiçbir otelde oda yok. Halil'e Batuhan hocamı da yalnız bırakacak halimiz yok burada.
Çaresiz kaldık.
Ben dedim Selma gelmedi. Halihazırda siz de bize gelin. Onlar burada yatacaklar Sıla ile birlikte. Biz de Yankı Tuşum'la birlikte buraya yatacağız. Yankı'cığım ayakkabılarını çıkaralım. İstediğin an yatabilirsin babam. Ben geleceğim yanında. Biz çünkü Batuhan hocamla bu gece ne çalışacağız biliyor musun? Duruş falan çalışacağız. Bak. Bak durdu. Bak evde yapıyorum ya ben ayna karşısında. Onları çalışacağız biraz, antrenman yapacağız. Sabaha kadar uyumayacağız biz. Sonra yemek falan da yiyeceğiz. Sonra seni kaldıracağım 9'da. Doğru nereye gidiyoruz? Yarışmaya. Birlikte yapalım bay bayı ya Batu.
Yapalım. Hadi Yankı.
Arkadaşlar bugün videonun başında kapağında gördünüz zaten. İlk defa Yankı ile birlikte böyle baba oğul bir seyahate çıkmış olduk. Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni 1 milyon abone yapmayı unutmayın. Yarın podyuma çıkıyorum. Bir sonraki videoda yarış videosu sizlerle olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bye bye. Pa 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 pa. Ah. Ay.